Mücadele başlıyor. Galatasaray başlıyor mücadeleye, iyi seyirler. Rashica'ya doğru. Ndayishimiye. Oliveira. Sergio Oliveira kaleye baktı. Yandan dışarıya. on beşinci saniye. Geliyor topun üzerine. Yapıyor ortasını ceza sahasına. Savunmadan döndü. Uzun oynadı. Kenny'nin bulunduğu noktaya doğru. Abdülkerim. Kenny, Abdülkerim dokundu. Berkay koştu. Rashica. Topa müdahale ediyor Atilla Karaoğlan. Kenny'e. Sacha Boey. Nelson. Abdülkerim. Emre. Emre pasını verdi. Icardi hareketlendi. Ndayishimiye, Icardi mücadelesi. Icardi, Ndayishimiye, Icardi. Girdi araya, topu aldı Icardi. Şimdi Kerem. Kerem kaleye baktı. Kerem pasını verdi. Sergio Oliveira Kerem'e doğru gönderdi. Kerem kaleye baktı. Gol! Kerem! on dördüncü dakika. Mükemmel bir gol. Kerem, Kerem, Kerem. on dördüncü dakika. Başakşehir Fatih Terim Stadında Galatasaray bir sıfır önde Kerem. Kendi yapmış olduğu pres, kendi kazandığı top ve kendi attığı gol. Kerem. Traore kullandı içeriye. Kafa vuruşu. Fernando Muslera. İşte izliyoruz. Sacha Boey. Bir ortada ondan. Kale sahasına doğru. Kafa vuruşu direkten döndü. yüzde doksan dokuzluk gol şansı. Duarte. Mahmut. Biglia. Sergio'nun presi var. Torreira girdi araya, top kazandı. Sergio'nun pası. Şimdi Mertens tek top oynadı. Torreira karşı karşıya, Torreira yerde. Penaltı. Sarı kartını çıkardı Atilla Karaoğlan. Muhammed kalede. İşaret geldi. Icardi geliyor. Icardi, Icardi gol! Icardi! Mauro Emanuel Icardi. Derbinin kahramanı Başakşehir Fatih Terim Stadında. Yine sahnede Icardi. Kenny Nelson mücadelesi. Kenny kazandı. Sacha Boey dokundu. Torreira. Sağ kanata Rashica. Rashica, Rashica rakibine şık bir hareketle kurtardı. Rashica sağ kanattan geliyor Galatasaray. Rashica pasını verdi. Savunmaya çarptı. Gol! Gol!
Rashica! Rashica! Başakşehir Fatih Terim Stadında Galatasaray şovu. Rashica mükemmel bir driblingle gitti sağ kanattan. İçeriye doğru göndermek istedi. Savunmaya çarptı, ağlara gitti. Muslera. Mertens kontrol etti. Mertens'in pası. Rashica sağ kanatta. Kerem ellerini kaldırdı. Rashica ceza sahasında. Rashica kaleye baktı, direkten döndü. Rashica'nın vuruşu direkten dönüyor. Icardi, Abdülkerim dörtlü oluşturdu orada. Ceza sahasına, kale sahası içinde. Sacha Boey. Mahmut. Kaysara, Mertens pres yaptı. Kerem topu aldı. Dört oyuncuyla geldi Galatasaray. Kerem dörde üç pozisyon. Kerem hareketli. Icardi koştu. Şimdi pas Icardi'ye. Karşı karşıya. Icardi topuk pası. Kerem vuruyor. Gol! elli dokuzuncu dakika. Icardi verdi. Kerem attı. Dakika elli dokuz. Başakşehir Fatih Terim Stadında Galatasaray şov devam ediyor. Icardi. Çok klas. Mükemmel bir asist yaptı. Kendi de vurabilirdi ama Kerem'e aldı at dedi. Kerem golünü atıyor. Abdülkerim. Kerem'den topuk pası mükemmel. Mertens'in pası. Kerem hareketlendi. Icardi içeride. Rashica de içeride. Kerem pasını verdi. Rashica kontrol etti. Rashica şimdi pas. Mertens ve gol! beş sıfır. altmış beşinci dakika. Şov devam ediyor. Mertens. Mükemmel paslaşmalar, nefis goller. Bir buçuk aylık Dünya Kupası arasında Galatasaray taraftarını mutlu ediyor Sarı Kırmızılar. altmış beşinci dakika. Adeta bizi özleyin diyor Galatasaray'ın yıldızları. Patrick Şiş. Deniz'le oynadı. Sol kanata Serdar var. Serdar'a doğru. Serdar koştu. Serdar kale sahasına doğru Muslera. Atak sürecek, kafa vuruşu. Bir kez daha Muslera. Sergio kale sahasına, yandan dışarıya. Kazımcan bindiriyor. Kerem top aldı. Kerem pasını verdi. Icardi çaprazda. Icardi kaleye baktı. Icardi vuruyor yandan dışarıya. Sacha Boey. Barış Alper Yılmaz. Micho. Micho. Icardi'ye Kerem koştu. Şimdi pas Kerem'e. Kerem karşı karşıya. Kerem vuruyor, gol! Bayrak kalktı. Ceyhun sesi güzel bayrağını kaldırıyor.
Gol kararı çıkıyor. Durum altı sıfır. seksen altıncı dakika sevgili seyirciler. Galatasaray altı sıfır öne geçiyor. Kerem'in attığı gol. Kerem hat-trick yapıyor. Duarte. Kazımcan. Bir kafa gol! yedi sıfır. Abdülkerim kafayı vuruyor ve Galatasaray farkı yediye çıkarıyor. yedi sıfır. Merakla beklenen maç bitti.